Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Çilek bitkilerimiz şu şekilde sürünücü gövde oluşturur ve bu gövdenin uç kısımlarında bakın kökleri görüyorsunuz, yavru bitkiler oluşturur. Bu kökleri toprakla buluşturduğumuzda yeni bir çilek bitkisi elde ederiz. Çilek bitkisi bu şekilde vejetatif olarak eşeysiz ürer. Bakın tek bir çilek bitkisinden iki stolon çıkmış. Her bir stolonda yaklaşık dörder beşer tane yavru var. Yani tek bir çilek bitkisinden on tane yavru elde etmek çok kolay. Şu şekilde kanca çengel haline getirilmiş telleri kullanarak bu stolonun ucundaki yavruyu toprakla buluşturuyoruz. Aynı şekilde sırayla toprakla buluşturma işlemine devam ediyoruz. Ve çilek bitkisi sayımızı artırıyoruz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Çilek stolonları, çilek sürüncü gövdeleri nasıl yavruya dönüştürülür? Böylece anlatmış olduk.